Gize piramitleri, Mısır'ın başkenti Kahire'nin Gize semtinde bulunan üç görkemli yapı. Bu üç piramitten yalnızca Keops, dünyanın yedi harikasından biridir. Genel kanı, Gize piramitlerinin üçünün de yedi harika kapsamına alındığıdır ama belirtilen piramit, 4. hanedandan Mısır Firavunu Khufu'nun bilimsel saptamalara göre anıt mezar olarak M.Ö. 1560'ta yaptırdığı Büyük Piramittir. Geleneksel olarak piramit yapımı Eski Mısır'da bir platform mastaba kültürünün ürünüdür ve kraliyet için yapılır. Daha sonraları sayısız yığma mastaba yapılmıştır. İlk piramitlerin en iyi örneği ünlü mimar İmhotep tarafından yapılan Zoser piramididir. Bilimsel verilere göre Büyük Piramit 20 yılda yapılmıştır. Önce bir kent yapılmış, taş blokları taşınmış ve yığılmıştır. Yüzeyin düzleştirilmesi için uzun zaman çalışıldığı sanılıyor. Ama taş blokların nasıl yerleştirildiği henüz anlaşılmış değil. Çeşitli kuramlar üretiliyor. Bir kurama göre yapılan spiral bir rampaya çıkarılan taş bloklar üst üste konuluyordu. Rampa çamur kaplanıyor, sulanıyor ve taş bloklar itilerek kaydırılabiliyordu. Büyük Piramit 146 metreydi ama şimdi 10 metresini kaybettiği kabul ediliyor. 43 yüzyıl boyunca dünyanın en yüksek yapısıydı ancak 19. yüzyılda geçilebildi. Yüzeyi yumuşak ve düzleştirilmiş taşlarla kaplıydı. Kalıntısı hala görülebilmektedir. Eğimi 54 derece 54 dakikadır. Tabanının dört kenarı tam ölçüldüğünde ve yönleri belirlendiğinde kusursuzdur. Taban köşelerinin birleştirilmesiyle tam bir kare elde edilir. Her kenarı 229 metredir ve kenar uzunlukları arasında maksimum hata oranı şaşırtıcı bir şekilde %0.1 bile değildir. Piramidin her biri birkaç ton ağırlığında olan 2 milyon taş bloktan yapıldığı sanılıyor. Eğer 3 piramidin taşları yan yana dizilirse tüm Fransa haritasını çevreleyecek 3 metre yüksekliğinde ve 30,5 santimetre kalınlığında bir duvar yapılabilir. Geçmişe göre artık piramitler için yeni kuramlar geliştiriliyor. Astronomik bir gözlemevi, özel bir inanç için tapınak, bilinmeyen çok eski bir uygarlığın yaptığı geometrik yapı, dünya dışı canlılar tarafından yapılan özel amaçlı bir yer vesaire vesaire. Hangisi olursa olsun bugün dev piramit ve yanındaki iki benzeri ilk bakıldığında ölümden sonraki yaşama doğru yapılacak mistik yolculuğun simgesi ve anısı olarak Nil'in batı yakasında gizem bulutları arasında duruyorlar.
Belçika asıllı mühendis ve piramit araştırmacısı Robert Bauval, Keops, Kefren ve Mikerinos piramitlerinin dizilişleriyle ilgili gerçekten önemli bir keşifte bulunmuş ve Orion takım yıldızının kemer yıldızları olan Alniam, Alnitak ve Mintaka yıldızlarının gökteki konumunun söz konusu piramitlerin dizilişinin iz düşümü olduğunu bulmuştur. Bu üç piramit, Orion takım yıldızını işaret etmektedir ve üç piramitte peş peşe kral olan kendi adlarıyla anılan Khufu, Kafra ve Menkaura tarafından yaptırılmışlardır. Ayrıca Gize piramitlerini öbürlerinden ayıran farkların başında içlerinde yazı bulunmaması ve nasıl yapıldıklarının hala çözüme ulaşmamasıdır. Piramitler yalnızca Mısır'a özgü de değildir. Güney Amerika kökenli Maya ve Aztekler de piramitler yapmışlardır. Piramitlerin gökyüzü incelemek amaçlı yapıldığı da zannedilmektedir.